Ne buldunuz gene ya?
Anne bu çok güzel.
Anneciğim oyuncağı bırak, başka oyuncak yok mu?
Hayır yok. Bundan başka yok.
Anneciğim bırak diyorum onu.
Hayır.
Onu alamayız ki ama anneciğim. Başka bir oyuncak alalım.
Bak hele. Al.
Allah, ne yapıyorsun?
Al kameraya da.
Banu Alya sen. Şşt, yapmayın bakayım. Kızlar bakayım başka şu oyuncaklar var mı? Bahar şu neymiş?
O böyle çıkıyor bak bebekler.
Aa. Ya.
Ve.
Nasılmış bu? Ama hani müzik işareti var bunda. Müzik çalmıyor bu.
Yok ki. Bir de bunda yok ki. Aa yapışmış.
Anneciğim bırak ya. Aa yapışmış mı? Allah Banu Alya. <laughs> Birbirine mi yapıştırdın onları? Şunu koy anneciğim yerine.
Ana bu nasıl çalışıyor?
Onu bilmiyorum ben. Şunu koy yerine anneciğim bir.
Allah.
Ay şu pembiş oyuncak varmış bir tane. Aa.
Aa bir de şundan alalım şundan.
Ay. Hayır anneciğim, onların içinden hiçbir şey çıkmıyor ama bunlardan hiç almadık.
Bir tane.
Şundan bir tane deneyelim mi?
Ben bundan hiç yemedim.
Hiç anneciğim aldık bir kere, hiç içinden güzel şeyler çıkmıyor onun. Bahar, şundan alalım bir tane. Araba alalım o zaman bir tane şu elimize.
Anne bence bu. Anne bundan verdim.
Ben de şundan alalım.
Banu Alya, sen bu oyuncaklardan hangisini seçiyorsun? Bunu seçer.
Bundan.
Tamam, sen pembiş seçiyorsun.
Ben bundan seçiyorum.
Tamam, onları yavaşça arabaya koyun, kırılmasın. Seninkini de koy anneciğim.
Anne nereden, nereden çalışıyor? Böyle.
Onu da koy anneciğim arabamıza. Atın arabamıza.
Bana ben, ben koyayım ki.
Yavaşça koyun. Kırılmasın, tamam mı?
Anne bir tane daha içine girelim.
Baş. Tamam hadi bir tane daha. Hayır hayır, bir tane daha hakkınız var.
Anne!
Şu ileri gidelim bakalım ileride neler varmış. Bir de oradan bir şeyler bakalım.
İşte ben seçiyorum bu.
Hadi Banu Ali, arabayı da sen sür anneciğim.
Başka?
Kızlar başka ne istiyorsunuz?
Anne geleceğim.
Allah anneciğim dikkat etsene Banu Ali, arabayı çarpacaksın şimdi ya.
Anne.
Efendim kızlar. Hii, muzlu kakao.
Wow. Anne!
Bahar sen bunları gördün mü? Sen hangisini istiyorsun? Bakın bir de çilekli var.
Anne ben çilekli istiyorum.
Tamam sen çilekli. Bahar ikisini hepsini aynı anda alamayız.
Hayır.
Ya muzlu seç ya kakao seç. Dur anneciğim şunu da koyalım.
Bu arada ben muzlu seviyorum.
O zaman bu kakaoluyu geri koyalım.
Ben de pembe seviyorum.
Ya da
Çilek ya da çilek seviyorum.
Çilekli mi? O zaman o muzluyu ver anneciğim. Onun yerine çilekli alalım.
Ben,
Çilekli al hadi sen de.
ben aldım. Ama ben de hep neşe.
Aldın mı? Onu da koyun. Kızlar size bir şey göstereceğim.
Vay ben de.
Kocaman bir marshmallow. Bayılırsınız değil mi? Hadi atın onu da arabaya.
Anne benim de bizim de.
Evet bizimki bitmişti. Yeniden alalım. Hadi bakalım başka var mı?
Anne. Vay.
Anneciğim zaten çilekli süt aldınız. Başka çilekli süt yok, tamam mı?
Vay. Burada dondurma yok.
Dondurma dolabı değil o. Başka dolap.
Tamam. Anne.
Ay biber mi istiyorsunuz? Kızlar ne kadar çok şey istiyorsunuz ya.
Ben de alalım. Anne Bunlardan da.
Başka? Milkshake de alıyorsunuz. Tamam, onlardan da alın.
Anne yok.
Tamam artık yeter. Başka bir şey almak yok kızlar, yeter. Şşt Banu Alya alma. Banu Alya.
Bunları alalım.
Anneciğim yeter artık diyorum.
Bunları da.
Bahar, Banu Alya ne yaptınız?
Bunları da.
Hii, kızım daha fazla bir şey almayın.
Bunları
Anneciğim doldu arabamız.
Tamam yeter hadi. Şunları koyalım yeter.
Anneciğim ya. Evet onları geri koyun bakalım.
Evet.
Hepsini alamayız ki. Yeter artık.
Evet.
Hadi bakalım artık kasaya gidelim, bunları alalım.
Alacağım bana ne?
Bahar ne yapıyorsun? Anneciğim bir kere sen sade kefir sevmezsin ki. Sade kefiri koy yerine.
Ay seviyorum.
Onu sev. Hayır diyorum Bahar. Anneciğim bunların hepsini taşıyamayız ki.
Hayır.
Bahar ne yapıyorsun?
Hayır o.
Ayranları niye aldın?
Hayır.
Kızlar bu sefer de kef... Anneciğim hayır, bu kadar şeyi alamayız.
Ondan al.
Şunları yerine koyar mısın?
Hayır anne, hayır.
Gerçekten bak şimdi kızacaklar bize. Her şeyi doldurdunuz arabayı.
Dondurma.
Bahar. Anneciğim hepsini alamayız diyorum. Niye alıyorsun hepsini Bahar? Anneciğim hepsini taşıyamayız. Onların hepsini alma diyorum. Kızlar sinirlenmeye başlıyorum. Ne yaptınız arabayı böyle? Kızlar sinirleniyorum gerçekten. Şunları yerine koy Bahar.
Hayır.
Hiçbirini almayacağım o zaman size. Tamam. Hiçbir tanesini bile almıyorum. Ya onları kefirleri yerine koyun. Kefirleri yerine koyuyorsanız alacağım. Kefirleri yerine koymuyorsanız almayacağım gerçekten. O zaman tamam almıyorum. Bu, bunu ben böylece bırakıyorum, çıkıyorum marketten.
Tamam.
Hadi hemen yerine koyun bakayım kefirleri. Yerleştirin o kefirleri. Diğerlerini alacağım ama size. Kefirleri yerine koyun. Koy yerine.